Tezgah bu. Bu tezgahı da iyi bilelim. Ya biz Özgür Suriye ordusunu ey Amerika seninle beraber kurduk ya. Seninle beraber kurduk ya. Seninle beraber kurduk ya.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Merhaba. Uğruna mücadele ettiğimiz insanlar tarafından taşlanmayı göze alarak kalemin namusunu savunmak için elimden geleni yaptım. Doğru bildiğimi dosdoğru anlattım. Anlatmayı başaramadığımı hayat mutlaka anlatır demiştim. Hayat anlattı. Olan biteni anlatmaya çalıştığımızı artık görmek istemeyenler bile gördüğüne göre şimdi konuşma zamanı.
Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız?
Merhaba. <laughs> Bugün size duygusal ortam kavramını anlatacağım. Hamas İsrail'le bağlantılı duygusal ortam. Aslında e, Hatay Samandağ sahiline vuran bir cesetten yola çıkarak C I A, F S B, Mossad, M I altı coğrafyasında İ E T T ile yönetilmeye çalışılan belediye otobüsçüleri tarafından yönetilen Türkiye'yi anlatacağım. A B D, İsrail, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri falan Doğu Akdeniz'in enerji kaynaklarına çökerken Casuslar filminde nasıl figüran haline getirildiğimizi anlatacağım. Bugün duygusal ortam kavramını anlatmak istiyorum. <laughs> Neden bunu anlatmak istiyorum? Çünkü televizyonları seyrediyorum ben de sizin gibi. Yani elinde çubuk olan <laughs> bir takım adamlar. Yani o elinde çubuk olan adamların kim olduğunu size anlatsam <laughs> gerçekten çok e, feci olur da e, gördüğüm kadarıyla yani bir e, bu kadar e, büyük bir küresel trajedinin e, ekranlarımızda adeta bir Hacivat Karagöz e, komedisine döndüğünü e, görüyoruz. Bu yüzden belki gerçeklerin biraz daha iyi anlaşılabilmesi için duygusal ortam kavramını anlatmak gerektiğini e, düşünüyorum. Amerikalıların, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi ikinci yüzyıl için geliştirdiği bir sistemin adı duygusal ortam. Bilgisayar verin böyle dijital beyinli nesiller yetiştiriyoruz şu an. Bu yeni jenerasyonun oluşturacağı sanal algı dünyasının, o sanal dünyadaki gerçek sistemin adı bu. Duygusal ortam. yirmi beş otuz yıldır üzerinde çalıştıkları, paydaşlarıyla böyle geliştirdikleri bir sistem. Yani duygusal olarak sizi bir bakış açısına sürüklüyorlar.
O bakış açısına adeta hapsoluyorsunuz. Sele kapılmış kütük misali nereye isterlerse oraya sürükleniyorsunuz. Bu hepimizin içinde bulunduğu bir durum. Yani psikolojik ve sosyolojik bir terim gibi görünüyor ama şaşıracaksınız eminim. Aslında askeri bir terim. Çünkü askerleri, yani bizzat Pentagon'un, C I A'nin geliştirdiği bir kavram. Şu anda henüz emekleme aşamasında. Yani e, e, NATO'da görevli Türk subayları falan bunları çok iyi e, bilir. Yani yirmi beş otuz yıldır üzerinde çalıştıkları ve henüz testleri, denemeleri yapılan bir sistem bu. Şimdi bakıyoruz mesela Hamas şok bir baskınla İsrail topraklarına girdi. Paramotorlarla falan uçarak girdiler. Füzeler fırlattılar. Tel örgüleri dozerlerle yıktılar. İsrail topraklarına girdiler. Yani insanları, kadınları falan öldürdüler. Askerleri öldürdüler. Esirler aldılar. İsrail dünya çapında böyle madar oldu, değil mi? İşte duygusal ortam budur. Güya istihbarat zafiyeti yaşadılar. Güya dini bayram tatilinde şok bir baskına uğradılar, değil mi? Peki nasıl oldu da yarım saat sonra bu kadar kapsamlı bir karşı harekata girişebildi İsrail? Gazze'yi vuruyor, Suriye'yi vuruyor, Lübnan'ı vuruyor aynı anda. Böyle bir hareket yapabilmen için en az altı ay hazırlık yapman. Yedekleri mesela ihtiyat ordusunu göreve çağırdılar. dört saatte dünyanın dört bir yanındaki Yahudi gençleri silah altına alındı. İsrail'in de. İzledik değil mi? Ya turist olsan dört saatte bavulunu toplayıp otelden bile çıkamazsın. Bunlar dünyanın dört bir yanından dört saatte geldi. Bunu yapabilmen için en az altı aylık planlama yapman lazım. İstihbarat zafiyeti diyorlar ya. altı ay planlama yapman lazım. Üçüncü gün kardeşim yani kapsamlı kara harekatı başlattı. Tanklarıyla. İsrail'in nükleer silah üretme kabiliyeti var. Uzayda uyduları var. Türkiye dahil Kürecik gibi yani bütün coğrafyada dinleme, izleme istasyonları var. A B D ile İngiltere ile ortak istihbarat ağı var Avrupa. Çölde topraksız havada kavun yetiştiren bir teknolojiden bahsediyoruz. Ben size söyleyeyim. Hamas'ın İsrail'in haberi olmadan İsrail'i bastığını düşünenin dünyadan haberi yoktur. Hamas beş tane füze attıysa geriye kalan beş yüz füzeyi Hamas'ın içine monte edilen arkadaşlar atmıştır. Hedefleri, koordinatları saniyelerine kadar İsrail tarafından belirlenmiştir. Dikkat edin bakın. Sadece biliyorlardır demiyorum. Belirlemişlerdir. İsrail gibi her bir bireyi istihbarat alanında kullanılan bir devlet Hamas'ın içine sızmamış olabilir mi?
Hamas'ı, Hamas'ın güya bu baskını, Hamas'ı dünya çapında savunulamaz hale getirdi. Baskın yapılır yapılmaz. O kadınların, çocukların, yaşlıların, sivillerin işte katledilmesi, korku dolu ifadeler. Yani nasıl oldu da Hollywood kafası yani kalitesinde bir e, şeylerle, e, kliplerle sosyal medyaya servis edildi. Saniyesinde. Nasıl oldu? Hamas'ı dünya çapında savunulamaz hale üç saniyede kim getirdi? İşte duygusal ortam budur. Bakın Amerika'nın uçak gemileri, fırkateynler, denizaltılar, İngiliz savaş gemileri, Fransızlar bölgeye geldi. Yani kıç kadar Gazze için. Bu savaş Amerika-Rusya bilek güreşi. Coğrafyamızda. Bizi figüran yaptıkları coğrafya. A B D bloğuyla İran'ın savaşı. Yani bizim tarikat, cemaat, zır cahil atmosferi bunu Hamas Mamas zannediyor ama bu savaş İran devleti Zagros dağlarının gerisine atılana kadar devam edecek. Yani biraz kurmay zekası olan devletler bunu görüyor. Zeka sahibi kurmay arkadaşları olan, benim gibi kurmay arkadaşları olan gazeteciler de görüyor. Yani hal böyleyken bakıyoruz Türkiye'ye, Mehmetçik Gazze'ye falan diye mitingler düzenliyor. Sahte çürük raporu alıyorlar. Dalağa falan çizdiriyorlar. Bedelli yapıyorlar. Sonra Mehmetçik Gazze'ye diye slogan atıyor. Başkasının evladıyla kahramanlık çok kolay. Bakın şu anda yandaş medyada çok önemli iki gazetenin genel yayın yönetmeni askerlik yapmadı birader. Biri çürüğe ayrıldı, öbürü hiç yapmadı. Ama milletin gariban çocuklarını oraya buraya mayın eşeği gibi sürmeye çalışıyor. Bakın Siyonistlere ölüm diye var. Çok moda bir slogan değil mi? Siyonistlere ölüm. Ya bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye ile İsrail arasında silah modernizasyonu anlaşması imzalandı. O anlaşmanın altında kimin imzası var? Herkese Siyonist diyen Erbakan'ın imzası. Bugün bakıyorum kefiyeleri takıyorlar. Siyonistlere ölüm. Sizin imzanız var kardeşim. Başka kimin imzası var o anlaşmada? Abdullah Gül'ün imzası. Hani şu dindar cumhurbaşkanımız var ya, onun imzası var. Ama ne diyorlar şimdi? Tekbir, Siyonistlere ölüm.
Asrın liderimizde Yahudi cesaret madalyası var birader. Hatta iki tane vardı. One Minute tiyatrosunda birini iade ediyormuş gibi falan yaptı. Öbürü göğsünde duruyor. Yahudi cesaret madalyası. Abdullah Gül desen zaten İngiliz şövalyesi. Kraliçe taktı. Takmadı mı? Dindar şövalye. Hulusi Bey var. Hulusi Akar. on beş Temmuz'un Genelkurmay Başkanı. Lejyon madalyası var Pentagon'un. Ne diyorlar? Kahrolsun A B D. Madalyan var, madalyan. Bu Gazze'ci kahramanların alayı çakma kahraman. Bakın on beş Temmuz dedim aklıma geldi. Şimdi bu on beş Temmuz darbe girişiminden sonra duygusal durum zamanla çıkacak on beş Temmuz. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra beş tankı durduran kahraman diye gümbür gümbür manşet yaptıkları bir kahraman var. Hepimiz ilgiyle okuduk yani. Bu yandaş medya dediler ki Kızılay'da Ankara'da beş, tek başına beş tankı durdurdu. Kahraman göklere çıkardı. Tankların önüne böyle yatmıştı falan. O sırada yaralanmıştı. Gazi unvanı verdiler. Gazi tazminatı verdiler. Gazi maaşı bağladı. Yani yandaş medyada her gün röportajları çıkıyor. Yani böyle duygulanmamak elde değil. Diyordu ki yani ben yetim büyüdüm. Vatanım yetim kalmasın diye tanklara siper oldum. Bak Anadolu halkı yetim kalmasın diye çarpıştım diyordu herif ya. Dört tankı durdurdum, beşincide ezildim, çenem dağıldı, kemiklerim kırıldı ama vatan sağ olsun. Vatan olmadan can olmaz. Manşet, televizyonlar. Bu Kızılay'da beş tankı durduran bu kahramanın cep telefonunun <laughs> o gece Kızılay'dan bile sinyal vermediği ortaya çıktı. Bizzat kendi akrabası geldi, karakola ihbar etti. Dedi ki bu kahraman falan değil ya, ben dedi kavga ettik, bunun çenesini ben kırdım. Bu dedi dolandırıcı. Bu tankları durduran kahraman gaziyi <laughs> yakaladılar, hakimin karşısına çıkardı, herif itiraf etti. Tazminatı geri ödedi, maaşları iade etti. Gazilik haklarından vazgeçildi, dilekçe verdi. İşte bunlar. Bunlar şimdi diyor ki Gazze'ye cihat. İnsan gerçek kahramanlarımız adına üzülüyor. Ama vatan kurtaran aslan hikayeleri Türkiye'de genelde böyle sonuçlanıyor. Çünkü yani işte destan mestan yaratmaya çalışıyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet ayaklarıyla on dokuz Mayıs'ın karşısına on beş Temmuz'u koymaya kalkınca Ulubatlı Hasan'ın canı bu kadar oluyor kardeşim. Senin Ulubatlı Hasan'ın da işte bu.
Yani akıllarınca alternatif tarih yazmak istiyorlar. İşte böyle komik oluyorlar. Yani parantezi kapatıp devam edelim. Şimdi mesela A K P milletvekili çıktı gene o işte kahramanlar, destanlar, apartmanların çatısına çıkan kahramanlar alçaktan uçuş yapan F on altıda kafa attı dedi ya. F on altı geçiyor, kafa atıyorsun. Ya bunlar da böyle tırışkadan efsane bitmez. Hani şimdi bu diyorlar ya Mehmetçik Gazze'ye cihat ilan edilsin. Ulan siz önce gidin askerlik yapın be. Dalak çizdireceğim, çürük raporu alacağım. Ya palavrada sınır tanımayanlar vardı bu askerlik mevzusunda. Böyle tam teçhizatlı yirmi beş kilometre koştuk falan. Arkadaşımın ayağı kırıldı, sırtımı aldım öyle koştum yirmi beş kilometre. Kaplumbağa yedim, yılan sote yaptım falan. Bizi böyle denizde attılar sekiz kilometre açığa, Foça'ya kadar yüzdüm ben, amfibiydim falan. Üç hafta uyumadık. Generalin kızı bana hastaydı falan. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Kurtlar Vadisi dizisinde oynayan bir tiyatrocu var diye. Bayağı kelli falan kocaman adam tiyatro. Ya Kurtlar Vadisi falan derken kendi kendine gaza geldi. Röportajda anlattı. Dedi ki ya ben askerliği Kıbrıs'ta yaptım. Kıbrıs'ta Rum askerini alnından vurdum. dokuz Yunan askerini öldürdüm. Yani sohbet uzasa diyecek ki beş parmak dağlarını ben tek başıma aldım. Sonradan anlaşıldı ki bu böyle bir ne bu falan dediler. Ya Kıbrıs'ta adam sadece yirmi gün kalmış ya. O da kantinde. Aslında liderimiz gibi askerliği kantinde yapmış ama diyor ki alayını vurdum, Rum ordusunu dağıttım falan. Bu bizde bir hastalık. Bakın bu Mehmetçik Gazze'ye falan. Bakın bunları. Bunların hepsinin dümenden stüdyoda fotoğrafı vardır. A K P kongresinde ya böyle askeri kamuflajla geldi. Askeri kamuflaj kıyafetiyle. Reis bizi Afrin'e götür diye slogan attı. Ya bu reis bizi Afrin'e götür diyen adam A K P Gençlik Kolları Başkanı. Kamuflaj. Ya parayla on sekiz gün askerlik yaptı yanlışı diye. Bilal'in vakfı var böyle TÜGVA. O vakfın gençlik toplantısında böyle televizyonda belki izlemişsiniz. Yani Bilal kürsüde anlatıyor. Hep bir ağızdan yemin ediyorlar, böyle komando yemini var. Komando yemininin sözlerini değiştirmişler. Diyor ki ben Türk komandosuyum. Yerine bunlar diyor ki ben TÜGVA'lıyım. Biz TÜGVA erleri. Korku nedir bilmeyiz. Her yerde ben varım. Karada, havada, denizde, Arakan'da, İdlib'de, Libya'da, Yemen'de. Başkomutan Erdoğan. Abi başkomutan dediğin kantin asteğmeni diye. <laughs> Bilal zaten üç hafta bedelli yaptı. Bu neyin yemini yani? Bunlar iftar topu gibi. İftar topu. Böyle bam diye gürültü çıkarır ama kuru sıkıdır. Parça tesisi. Şimdi bu iftar topu arkadaşlar ne diye bağırıyor? Mehmetçik Gazze.
Bir de ne diyorlar böyle en gerçekten asıl gelmek istediğim yer. Hamas'ın yanında olmayanların elinde Müslüman kanı var. Yani mesela illa Hamas'ı tutacaksın. Hamas'ı tutmuyorsan elinde Müslüman kanı var. Hamas'ı desteklemiyorsan küffarla birliktesin, gavurla birliktesin. Bakın ben size anlatayım. Kimin elinde kimin kanı var. Biraz hafıza taze. Kıbrıs'ta biz can verdik, can, kanımızı döktük. O Kıbrıs'ı Rumlara vermek için Annan planını kim imzaladı kardeşim? Müslüman Kıbrıs'ı. Kıbrıs'ı Rumlara vermek için Yes be Annem mitingini kim yaptırdı? Bizim ulusal kahramanımız Denktaş'ı sırtından kim hançerledi? Biz Müslüman Türklerin kanını canını kim sattı kardeşim Kıbrıs'ta Rumlara? Amerikan ordusu Irak'a girdi. iki bin üç The Wall Street Journal gazetesine makale yazan kimdi ya? Asrın liderimiz değil miydi? Amerikan askerlerinin en az kayıpla evlerine dönmeleri için dua ediyorum demedi mi? Amerikan askerleri gerçekten en az kayıpla evlerine döndü. Ama bir milyondan fazla Iraklı öldürülmedi mi? Saddam asılmadı mı? Müslüman değil miydi Saddam? Kim dua etti Saddam'ı asanlar? Libya vurulurken, yani Kıbrıs çıkartmasında Kaddafi'nin bize nasıl destek olduğunu herkes biliyor. Bize destek olan Kaddafi'yi vurmak için dört tane fırkateyn, bir tane denizaltı gönderen kimdi? A K P hükümeti değil miydi? Müslüman Libyalıları vurmak için NATO operasyonuna bizzat katılan, hatta İzmir'i NATO hava harekatının merkezi yapan bu dini bütün hükümetimiz değil miydi ya?
Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor.
Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'ydi o zaman. Dedi ki Kaddafi'yi vurma operasyonunu, dedi ki adam açık açık bu bir Haçlı seferidir. Bu A K P hükümeti o Haçlı seferine katılmadı mı? Hani Müslüman? Bakın Türkiye'nin Libya'da katıldığı denizden harekatın komutası İtalya'daydı. Komuta gemisinin ismi Andrea Doria'ydı. Yani kim bu Andrea Doria? Papa'nın talebiyle Osmanlı'ya savaş açıp yani Preveze'de Barbaros'a yenilen Haçlı donanmasının komutanı Andrea Doria. Bizim dini bütün hükümetimiz bütün sembolik değerleriyle Haçlı Seferi olduğu ilan edilen operasyonda Andrea Doria'nın safında değil miydi ya?
Kaddafi linç edilerek öldü. Yani önce bacaklarından sonra boynundan kurşunladılar. Cesedini yerlerde sürükledi. Hepimiz dehşetle izledik. Halbuki kısa süre önce o dönemin ekonomi bakanımız Ali Babacan gururla ne anlatıyordu? Kaddafi'yi deviren muhaliflere yüz milyon dolar yardımda bulunduğumuzu anlatıyor. Kolilere koymuşuz, uçaklarla götürmüşüz, elden vermişiz. Biz verdik parayı. A K P'nin bakanı Kılıçdaroğlu'nun ittifak ortağı. C H P oylarıyla bu Ali Babacan'ın partisini meclise soktu. Kaddafi'yi öldürtmek için parayı bunlar verdi. Cellatların parasını Türkiye'ye ödetti. Cellatların. Şimdi ne diyorlar? Hamas'ı savunmazsan elinde Müslüman kanı. Mısır, Müslüman kardeşlerin yanındaydılar. Güzel. Yani Mursi A B D'den geldi Mısır'a ya. Darbeci Sisi dediğinizde bildiğin hacı yani. Hacıya karşı Amerikancıyı destekleyen siz değil misiniz kardeşim? Mursi Müslüman, Sisi Budist mi? Habire Rabia yapıyor. Nerede şimdi o Rabia? Kafa kesen kökten dinci katiller sürüsünü Türkiye üzerinden Suriye'ye sokmadınız mı ya? C I A maşası katiller sürüsünü Esad'ın üstüne sürmediniz mi? Yarım milyondan fazla Suriyeli ölmedi mi? Müslüman değil mi Suriye? Bunu siz yapmadınız. Esad Müslüman değil mi? Hani Müslümanın kanı kimin elinde? Ben iddia ediyorum. Dünyada Amerika'dan sonra Müslümanlara en fazla zarar veren bunlar değil. Haçlı seferlerinden daha fazla zarar verdi İslam.
Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor.
Şimdi bize utanmadan Müslümanlık öğretmeye kalkıyor. Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye. Ya kardeşim, siz bu Mehmetçik'in ordusuna, kendi ordumuza, peygamber ocağına, C I A maşalarıyla birlikte kumpas kuran siz değil misiniz ya? C I A maşalarının kumpas kurmasını bizzat sağlayanlar, kolaylaştıranlar, peygamber ocağını mermi bile sıkmadan kendi vatanında esir alanlar siz değil misiniz ya? Peygamber ocağının kozmik odasını C I A'ya çaldırtan siz değil misiniz ya? Utanmadan bize Mehmetçik falan öğretiyor. Ya Mehmetçik'in Genelkurmay Başkanı'nı terörist diye hapse tıkan siz değil misiniz? Mehmetçik'in ordusuna terör örgütü diyen siz değil misiniz? Mehmetçik'in komutanları kahrından kafasına sıktığında mermiye kafa attı diye kahkaha atan siz değil misiniz?
Albay Murat Özenalp'ı, Albay Berk Erden'i, Albay Tarık Akçay'ı, Albay Abdülkerim Kırca'yı, Albay Mehmet Haşimoğlu'nu, Yarbay Ali Tatar'ı, MİT mensubu subayımız Kaşif Kozinoğlu'nu şehit edenler siz değil misiniz ya? Unutuldu mu zannediyorsun? Fatih Camisi'ni bombalayacaklardı diye yalan söyleyen siz değil misiniz ya? Bizim varlığıyla onur duyduğumuz Çetin Doğan'ın da aralarında bulunduğu komutanlarımız hala hapiste esir tutuluyor. Kimi doksan yaşında, kimi seksen beş yaşında. Böyle dört metrelik beton kutularda esir tutuluyor. Bypasslılar, kanser olan, Parkinson var. Kendi başlarına ihtiyaçlarını bile göremiyor. Bu mübarek millet düşman esirlerine bile bu muameleyi yapmadı. Vural Avar, Korgeneral seksen beş yaşında demir parmaklar arkasında son nefesini verdi. Siz öldürmediniz mi burada? Öbürleri de ölsün diye beklemiyor musunuz? Bize Müslümanlık öğretiniz değil mi? Şehit babasına hapis cezası veren siz değil misiniz kardeşim? O şehit babası benim canım abim Mehmet Gençer. Hacıdır be, hacı. Hayatımda gördüğüm en namuslu Müslümanlardan biridir. Hayatımda gördüğüm en vatansever insanlardan biri. Cudi'de şehit düştü. Assubay Serhat onun babasıdır. Miraç Kandili'nde şehit düştü Serhat. Bu pırıl pırıl Müslüman şehit babasına A K P Genel Başkanı'na hakaret etti diye utanmadan hapis cezası veren siz değil misiniz ya? İşine gelmeyen herkesi Müslüman falan düşmanı olmakla suçlayacaksın. Sen Müslüman mısın? Siz Müslüman mısınız? Bu mu Müslüman? Bakın Kudüs'ten yayın yapıyorlar. İsrail Müslümanlara biber gazı sıkıyor, plastik mermi. Zulüm, Müslümanlara zulüm. Doğru. Gezi Parkı'nda bu ülkenin Müslüman evlatlarında biber gazı sıkan siz değil misiniz? Suratlarına plastik mermi sıkan, öldüren siz değil misiniz? O Müslüman evlatlarımızın kanı kimin elinde? Filistinlere biber gazı sıkan İsrail terörist devletse ya kendi vatandaşına biber gazı sıkan devlet ne oluyor? Savaş elbette feci bir şey. Ölüm korkunçtur. Keşke hiç olmasın. Ama bu Hamas-İsrail meselesi yani turnusol gibi bir kez daha göstermiştir ki başkasının evladıyla kahramanlık yapmak çok kolaydır. Üstelik yani şimdi bakın Kudüs'e gidelim, Kudüs'ü kurtaralım falan. Kardeşim bu Kudüs zaten bizim. Bütün Filistin bizim. yüz yıl önce bu Filistinliler İngilizlerle anlaştı. Bizi sırtımızdan hançerlediler ya.
İngiliz Kuvvetleri Komutanı Allenby Yafa kapısından böyle girdi otomobilinden yürüdü. Tören bölümü Kudüs'e öyle girdi. O Yafa kapısını Kanuni Sultan Süleyman yaptırdı kardeşim. Bunları o çubukla anlatanlar anlatmıyor. Filistinliler İngiliz'le beraber sırtımızdan bizi bıçakladığında Londra'da Westminster Katedrali'nin çanları çalıyordu. Paris'te Notre Dame Katedrali'nin çanları çalıyordu. Özel ayinler düzenliyor. Papa bütün dünyaya mesaj gönderiyor. Türklere yardım eden bir Hristiyan devlet olursa derhal aforoz edilecek. Biz otuz bin evladımızı şehit verdik. otuz bin. Araplar bayram yapıyor. Bu bizim Arap tayfasının, A K P tayfasının pek sevdiği Araplar var ya, bayram yapıyorlar. İngiliz gazetesi Daily Telegraph yani yazıyordu. Kudüs'te muhabiri vardı. Bakın hazin bir örnek veriyorum mesela, arşivlerde duruyor. Türk ordusunda görevli Arap subay Kızılhaç Hastanesi'ne getirilmiş. Yaşasın İngiltere diye var. Bizim ordumuzda üniforma giyen Arap vatan hainiydi. İngiliz işbirlikçisi. Memlekete kaçak Arapları doldurup parayla vatandaşlık verenler bunları iyi dinlesin. Bizim ordumuzda üniforma giyen Arap vatan hainiydi. Araplar böyle kendi kendine bir kehanet uydurmuştu. Bu kehanete göre bir peygamber Nil'in suyunu Filistin'e getirdiği zaman Türkler Kudüs'ten sürülecekti. Kurtuluşları o zaman olacak. Bu palavradan kehanet çerçevesinde bu İngiliz generale Allah Nebi diyorlar diyor. Türkleri Kudüs'ten çıkaran İngiliz generale peygamber muamelesi yapıyordu bu Filistinliler. Çubukla anlatanlar. Allenby bu İngiliz general Kudüs'e girdiğinde çok kısa konuştu. Tarih yazıyor bu. Ne dedi biliyor musunuz? Bugün Haçlı seferleri sona erdi. Yani son Haçlı seferini Filistinlilerle birlikte kime karşı yapmışlardı? Bize karşı. Türk milletine karşı. Arap yalakaları. İyi dinleyin. Son Haçlı seferini Türk milletine karşı yaptılar. Arap yalakaları. Mustafa Kemal o sırada Filistin'deydi. Kudüs elden gidiyor, o Filistin'de. Şeria Nehri'nin kıyısında vuruşuyordu. Mektupları var. İstanbul'daki arkadaşlarına göndermiş. Dramatik böyle gözlemlerini anlatıyor mektuplarında. Diyor ki bu topraklar diyor şayahanı merhamet hale gelmiştir. Yani acınası hale gelmiştir bu topraklar.
Vali yok, kumandan yok diyor. İngiliz propagandası çok her yerde. İngiliz teşkilatı hafiyesi her tarafta faaliyette diyor. Filistinlilerle. Yerel ahali bizim hükümetten tiksiniyor diyor. Filistin ahalisi. Bizim hükümetten tiksiniyor diyor. İngilizlerin yolunu gözlüyorlar. Her gün tayyarelerden diyor bombadan ziyade beyannameler atıyorlar. Yerel halka yönelik. Düşman diyor çok kuvvetli bölgede. Biz onun karşısında pamuk ipliği. Kim diyor? Mustafa Kemal diyor. Filistin'de bugün yaşananlar Arap ihanetinin sonucudur. İnsanların ölümü elbette kötüdür, hazindir. Ama zamanında yenen vurmaların tırmalamasıdır. Gavur bugün dedikleri insanlarla, gavurla iş tutup bizi sırtımızdan hançerlediler bunlar. Bugünleri düşünün. Kimse kusura bakmasın. Herkes kendi vatanını korusun. Bizim kimseye gönderecek askerimiz yok. Neymiş? Mehmetçik Gazze. Yok öyle. Bak Filistin'e vize yok. Türk Hava Yolları da uçuyor. Bin kardeşim maçan yiyorsa doğru Gazze. Tutan yok ya. Bugünlük bu kadar. Yarın sabah sekizde görüşmek dileğiyle. Eyvallah.
Burada nokta koyuyoruz. Koyuyoruz. Koyuyoruz.